Arkadaşlar, şu an Alemdar Mahallesi Özel İlköğretim Okulu'nun yanındaki yeni yerimizin tadilat çalışmaları devam ediyor. Bayramdan önce nasip olursa burada faaliyet göstereceğiz. Şu an tadilat çalışmalarımız devam ediyor. Gece şu an çalışıyoruz. Şurada şu şekilde. Şöyle dışarıdan çektiğimiz zaman şöyle aşağı taraftan Soğanlı minibüs hattından sıcak suya doğru çıkarken Özel İlköğretim Okulu var. Bu akabinde yol sıcak suya doğru çıkıyor. Özel İdare İlköğretim Okulu'nun yanında böyle dükkanımız. Şu an tadilat çalışması devam ediyor. Bir iki güne kadar burası biter inşallah. Bayramdan önce burada çorap, iş çamaşırı, tulpar temizlik maddelerinin satışı toptan perakende. Onun akabinde ev özel ihtiyaç maddeleriyle burada mahallemizin sakinlerine hizmet vereceğiz nasip olursa. Alemdar Mahallesi Özel İdare İlköğretim Okulu'nun yanında şu an çalışmamız devam ediyor. Rabbime emanet olun.